Merhaba, bugünkü analizimizde oldukça sarsıcı bir metne odaklanacağız. Ali Kırıktaş'ın modern insanın yabancılaşmasını anlattığı denemesine. Hazırsanız bu derin konuya hemen dalalım. Yazar da ilk cümleden itibaren doğrudan bize, yani çağımızın insanına sesleniyor. Diyor ki bu modern hayatın o parlak, hızlı temposu var ya, işte onun arkasında aslında kocaman bir boşluk, kendi özümüzden trajik bir kopuş var. Evet, denemenin ilk bölümünde temel teşhis konuluyor. Benlik krizi. Nedir bu kriz? Aslında hepimizin bir şekilde hissettiği o kaybolmuşluk hali. Yani bireyin kendi bilincinden, tarihinden, hatta sorumluluklarından koptuğu derin bir manevi bunalım. Peki bu krizden çıkış için bize ne sunuluyor? Yazar diyor ki önümüze iki tane yol konuluyor. İki çıkmaz yol. Bunlar birbirinden çok farklı gibi görünse de aslında ikisi de aynı yere, aynı duvala çıkıyor. Gelin şimdi bu sahte seçenekler neymiş onlara bir bakalım. İşte o iki yol. Bir yanda batıcı materyalizm var. Yani her şeyi tüketimle ölçen, seni markalarla, sahip olduklarınla tanımlayan bir anlayış. Diğer yanda ise statik, yani donmuş bir gelenekçilik. O da diyor ki düşünme, sorgulama, sadece atadan gördüğünü tekrar et. Yazarın burada altını çizdiği şey çok önemli. Biri seni bir tüketiciye indirgiyor, diğeri sorgulamayan bir robota. İkisi de başarısızlık. Sonuç olarak yazarın vardığı yer çok net. Hangi yolu seçersen seç, ister tüketim çılgınlığına kapıl, ister katı dogmalara sarıl, sonuç değişmiyor. Her ikisi de seni kendine, kendi benliğine yabancılaştırıyor. Peki tamam, yollar yanlış ama bizi bu yanlış yollara kimler sürüklüyor? İşte burada yazar çok keskin bir eleştiriye giriyor ve doğrudan aydınları, yani entelektüelleri sorumlu tutuyor. Onların ihanetinden bahsediyor. Ve bu ihanetin de iki farklı tipi olduğunu söylüyor. Bir tarafta taklitçi aydın var. Kendi kültüründen, kendi insanından utanan, çözümü batıyı körü körüne taklit etmekte bulan tip. Diğer tarafta ise sahte alim. Yani dini özünden koparıp bir baskı ve kontrol aracına dönüştüren din adamı tipi. Biri kültürü, diğeri inancı yozlaştırıyor. Peki bu iki başarısız aydın tipinin karşısında olması gereken ne? Yazarın idealindeki gerçek aydın kim? İşte o halkın vicdanı olan kişi. Yani güce veya yabancı kültürlere değil, sadece ve sadece kendi toplumunun gerçeğine ve vicdanına sadık olan kişi. Yazar bu aydın eleştirisini daha da derinleştiriyor. Aslında bu ihanetin tarihin en eski mücadelelerinden birinin günümüzdeki bir yansıması olduğunu söylüyor. Hangi mücadele bu? İktidarın diniyle halkın dini arasındaki mücadele.
Bakın bu ayrım çok kilit. Bir yanda iktidarın dini var. Yani firavunların, Sezarların dini. Mevcut düzeni, eşitsizliği kutsayan, statükoyu koruyan bir din. Diğer yandaysa halkın dini var. Yani İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın ve Muhammed'in devrimci ruhu. Adalet, özgürlük ve eşitlik isteyen, Hüseyin'in çığlığı, Ebu Zer'in isyanı olan din. Biri uyuşturuyor, diğeri uyandırıyor. Peki bugün hangisi hakim? Yazarın tespiti çok net ve bir o kadar da karamsar. Diyor ki, günümüz toplumu maalesef bu iktidar dininin pençesinde. Ahlakın zayıfladığı, boş ritüellerin ise giderek arttığı bir dönemdeyiz. Sorun sadece aydınlar ya da dinin yorumlanması da değil. Yazar, modern sistemin kendisinin de bizi köleleştiren yeni modern putlar yarattığını söylüyor. Bu tuzaklar neler? Şimdi onlara bakalım. İşte modern çağın iki büyük putu. Birincisi tüketim putu. Kapitalizm bizi sadece tüketen bir varlığa, yani homo economicus'a indirgiyor. Değerimiz kim olduğumuzla değil, ne kadar çok şeye sahip olduğumuzla ölçülüyor. İkincisi uzmanlaşma putu. Modern eğitim sistemi bizi parça insan yapıyor. Kendi küçük alanımızda uzmanlaşıyoruz ama büyük resmi, yani hizmet ettiğimiz o dev makinenin ne yaptığını, ne kadar adaletsiz olduğunu göremiyoruz. İşte yazarın tespiti tam da bu. Bilgi arttı ama bilinç ve hikmet kayboldu. Yani her birimiz kendi yarattığımız devasa makinenin küçücük birer dişlisi haline geldik. Teknik olarak çok şey biliyoruz belki ama niçin yaşadığımızı, ahlaki sorumluluklarımızı unutmuş durumdayız. Bu tehlikeli bir cehalet aslında. Peki bu kadar teşhis, bu kadar eleştiriden sonra çözüm ne? Yazar bizi bu karamsar tabloda bırakmıyor. Bir çıkış yolu, bir öze dönüş çağrısı yapıyor. Evet, çözüm bilinçli bir öze dönüş. Ama bakın burası çok önemli. Bu öyle geçmişe özlem duymak, eski günleri yad etmek gibi pasif bir şey değil. Aksine yazar bunu devrimci bir eylem olarak tanımlıyor. Kendi tarihini, kültürünü, inancını bütün o yozlaşmalardan temizleyip onlardan geleceğe yürüyecek bir güç devşirmek demek. Peki bu yol nasıl yürünecek? Birkaç temel adımdan bahsediyor yazar. 1. Pasif bir tüketici olmayı reddedeceksin. 2. O taklitçi aydına da sahte alime de meydan okuyacaksın. 3. Dini adalet ve bilinç için bir güç olarak yeniden sahipleneceksin. Ve en önemlisi tarihin kenarında duran bir izleyici değil, aktif bir katılımcısı olmayı seçeceksin. Evet, zor bir yol bu ama onurlu bir yol. Ve bütün bu deneme en sonunda gelip tek bir soruya dayanıyor. Yazarın doğrudan size, bana, hepimize sorduğu o can alıcı soru. Bütün bu olup bitenler karşısında tarihin seni şekillendirdiği bir nesne mi olacaksın, yoksa ayağa kalkıp tarihe yön veren bir özne mi? Seçim sizin.